Bu paylaşımları niye yapıyorum biliyor musunuz? Size bir misal anlatayım. Örneğin doğudan döndüm, manen yaralandık. Hepimiz yaralandık o gün. Sizin için bütün şehitlerimiz, Allah yolunda hizmet edenler, o gün hepimiz doğudaydık. Siz yoktunuz. Biz yaralanınca kırk gün içinde ölürüz normalde. Ölmedim. Adana bölgesine geldim. Bütün vücudum şişti. Can çekişmeye başladım. O esnada varlığımda dost, yokluğumda düşmanlarımla işbirliği yapan Rüstem Sezer paranı vereceğiz diye beni tezgaha düşürüp paramparça edeceklerdi. Hasta savunmasız olduğumu biliyorlardı. Örgütlerle işbirliği yapmıştı. Sonra karakola gittim. Olacak ya. Baktım devletin biriminde P K K'lı. Koltukta oturuyor. Ne diyor biliyor musunuz? Bizim cezaevinde sana yaptıklarımızdan dolayı yan aklını oynatmış olman gerekiyordu. Yan da ölü olman gerekiyordu dedi. Ve e, kamera var karşıda, kamera görüntülü. Yanındaki polis memuru anlamıyor, ayıkmıyor. Ondan sonra o zaman adliye buradaydı, karşı karşıyaydık. Terörle mücadele savcısına geldim. Dedim orada bir kayıt var, onu acilen alın. Dört tane hayali dosyayı hazırlayan FETÖ'cüler, terör örgütü P K K'lılar Doğu'yu komple aklınca örgütlere verecekler. Doğu'ya gittim diye adam, sen bizim işimize nasıl karış? Bu cezaevindeki işkence izleri. Bizim sana cezaevinde yaptıklarımız. Yan aklını oynatmış olman gerekiyor. Yan da ölü olman gerekiyor. Doğu'ya gitmişsin, bizim işimize karış-, karışmışsın. Yani doğudaki katliamı FETÖ'cüler, terör örgütü biliyor. Aklınca Kürdistan'ı kuracaklardı. Halbuki hepsi İsrail'e çalışıyor. İsrail bunların elinden alacak. Buraya geldim, hastaydım. Dedim bu kamera kayıtlarını al sayın savcım dedim. Olay ortaya çıkar. Ondan sonra yok dedi, ben alamam, yetkim yok. Ağzımı açtım, gözümü yumdum. O günkü memurlar hayatta unutmaz o konuşmayı. Çünkü savcı çok korktu, FETÖ'cüydü. Suçüstü savcısına gittim. O da korktu, olay büyük diye almadılar. Sonra bütün bedenim şişti. Aynı adam Adana Şakirpaşa bölgesi, Adana bölgesi Mustafa aklını oynatmamış cezaevinde yaptıklarımızdan dolayı. O pisliği çıkan, çocuk tacirleri, uyuşturucu, pis işler yapan bütün örgütleri ayaklandırdı. Mustafa her şeyi hatırlıyor. Dikkat edin, Adana'da öldürün. Arabamı aldılar. Hasta, savunmasız. Bu sefer gizliden Alanya'ya gittim. Bu sefer Alanya'da bir çember içine aldılar. Ve bu hakikati Memurlardan biri vicdan azabı duydu. Baktı kendisi sevdikleri hayati tehlikesi var. Biri çekti savcının yanına gitti. Sayın savcım dedi. Belki de şimdiki terörle mücadele savcılarının birinin yanında görev yapıyor. Mustafa abi deli değil. Kötü de değil. Ben olaya şahit oldum da vicdan azabı duyuyorum. Ben ayıkmadım. Böyle böyle bir durum var dedi. Aynı anda orduyu harekete geçiyor. Bir tane memur. Bu paylaşımları o yüzden yapıyorum. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bir taneniz ayıksa var ya devlet biriminden hepiniz ayıktınız demek. Ben ağır söz sahibine ait. Siz o kötülerdeyseniz sorun yok. Değilseniz de sorun yok. Kendinize dert etmeyin. Alınan paylaşımları alın, yüreğim yanıyor. Neticede insanlık yok oluyor.